Bokunu yerim diyorum ya.
<laughs> Çok güzel oldu.
Söyle abi.
Şimdi kız arkadaşımı ben aldattım mesela diyelim, değil mi?
Ha. Ha.
Affetmesi gereken, beni affetmesi gereken bir durum söz konusu.
Etmem.
Sen mesela kız arkadaşım değil mi? Hadi affet beni.
Etmem.
Hadi ne olur et. Ne olur.
Etmem. Etmem.
Etmiyorsun değil mi ben şimdi?
Etmiyorum.
Tamam. Şimdi ben kendimi affettireceğim değil mi sana?
Ha.
Şimdi bura halı ya.
Ha.
Gazeteyi açarım. Halı pis olmaz. <laughs> Halı pis olmaz. Sıç buraya. Sıç.
Yaptım diyelim ki.
Ha sıçtım. <laughs> Hakikaten sıçtım ya.
<laughs> O nasıl ya?
Hakikaten de sıçtım. Doğaç. Doğaçlama sıçtım. Hadi buraya sıç işte.
Ha, diyelim ki şuraya yaptım. Ha.
Sıçtı. Olmaz, öyle olmaz. Halı kirlenir. Şuraya sıç.
Ha, yaptım.
Onu yoğururum o boku.
Ha.
Yoğururum, yoğururum.
Ha.
Böyle iyice bezerim oraları.
Çiğ köfte gibi.
İyice bezerim. O fındıklarına kadar. <laughs> Bokun içindeki o fındıklarına kadar. Kendimi affettireceğim.
Ha.